Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıf biyoloji dersindeyiz. Bugünkü videomuzda üriner sistemde böbreğin görevlerini tekrar edeceğiz ve soru çözümüyle devam edeceğiz. Süreli açlık durumunda amino asit ve gliserol gibi monomerlerden glikoz sentezler, e, sentezleyip kana salgıladığı eritropoietin hormonu ile kırmızı kemik iliğini uyararak alyuvar üretimini sağlar. Eritropoietin hormonunun yeterli miktarda salgılanamaması sonucu alyuvar üretimi azalır ve kansızlık, anemi hastalığı görülmeye başlar. Kana hidrojen ve N H üç kontrollü salgılayarak kanın pH düzeyini ayarlamaya yardım eder. Önemi: İç ortamın fizyolojik koşullarının belirli sınırlar içinde kararlı bir biçimde dengede tutulmasına biz homeostasi denir diyoruz. Homeostasinin sağlanmasında üriner sistem ile birlikte deri, akciğer ve karaciğer gibi yapılar birlikte çalışır. Bunları sırasıyla görelim. Üriner sistem, böbrekler. Böbrekler A D H ve aldosteron gibi hormonlarla birlikte vücudun su ve iyon dengesini ayarlayarak kan basıncının ve kanın ozmotik basıncının dengede kalmasını sağlar. P H değerinin ayarlanmasında rol oynar. Kan pH'ındaki değişimine bağlı olarak hidrojen iyonları veya bikarbonat iyonlarını salgılayarak kanın pH'ını düzenler. Başta üre olmak üzere ürik asit, amonyak, bilirubin gibi vücuda zararlı olan metabolik atıkları ve keratini de vücuttan uzaklaştırır. Evet, homeostasiyi e, biraz daha açacak olursak arkadaşlar böbrekler açısındaki önemini ya da rolünü. Böbreklerin düzenli çalışması, kan ve doku sıvılarındaki su ve, e, su ve tuz miktarının dengede tutulmasını, yine kanın pH değerinin düzenlenmesini, metabolik atıkların dışarı atılmasını sağlamaktaydı. Böylece kararlı ve dengeli iç çevrenin oluşturulmasında böbrekler önemli rol oynamaktaydı. Evet, insanın fazla oranda mesela deniz suyu yutması, dokuların çok miktarda su kaybetmesine yol açarak ölümüne bile sebep olabiliyor. Deniz suyunun tuz oranı yaklaşık olarak yüzde üçtür. E, kanımızın tuz oranı ise yüzde birdir. Böbrekler yüzde ikilik o aradaki tuz oranını, yani yüzde ikilik tuz içeren çözeltiyi çok zor da olsa dışarıya atabilir.
Deniz suyundaki tuz sindirim borusundan emilerek kana geçtiğinde kandaki tuz oranı yüzde üçe yükselir tekrar. Bu durumda da doku hücreleri osmozla çok fazla olan suyu kaybeder, kanın hacmi artar ve kişi hayatını yitirir arkadaşlar. Evet, böbrekler asit ve baz özellikte maddeler salgılayarak kan pH'inin düzenlenmesinde akciğerlerle birlikte önemli rol oynarlar. Ee, insandaki kanın pH değeri yedi nokta dörttür. Ee, kan pH değeri e, mesela hidrojen iyonunun yoğunluğuyla ya da bikarbonat iyonunun yoğunluğunun artmasıyla e, dengelendiğini söyleyebiliriz. Mesela kanda hidrojen iyonunun yoğunluğu artarsa ne olur? Asidik değer artar arkadaşlar. Kanın pH'ı düşer. E, proksimal ve distal tüpün epitel hücrelerinden salgılanan amonyak yani N H üç süzüntüde bulunan hidrojen iyonları ile birleşerek amonyum iyonunu oluşturmakta. Amonyum tekrar hücre içine giremez ve idrarla dışarı atılır. E, kan pH'ı da normale dönmüş olur. Peki kanda bikarbonat iyonları artarsa ne olur? Bunda da bazik değer artar arkadaşlar. P, e, kanın pH'ı yükselir. Bu durumda da geri emilen sodyum iyonları bikarbonat iyonları ile birleşmekte. Sodyum bikarbonat oluşmaktadır. Sodyum bikarbonat da idrarla dışarı atılarak kanın pH'ını düşürür. Evet, iç salgı bezlerinden salgılanan hormonlar da böbreklerle birlikte homeostazının sağlanmasında rol oynar. E, hipofiz bezinden kana verilen A D H hormonu boşaltım kanallarından suyun geri emilimini sağlayarak kandaki su miktarını ayarlar, idrar yapımını kontrol etmiş olur bu şekilde. Böbrek üstü bezlerinden de salgılanan aldosteron hormonu ile vücut sıvılarının mineral miktarı dengede tutulur. Aldosteron hormonu sodyumun geri emiliminde, potasyumun idrarla dışarı atılmasında rol oynar. Böylece A D H ve aldosteron hormonlarının birlikte çalışması ile vücut sıvılarının su ve iyon dengesinde korunmuş olmakta ve kanın ozmotik basıncı düzenlenir diyebiliriz. Evet, akciğerlerden devam ediyorum. E, hücrelerde karbonhidrat ve yağ metabolizması sonucu oluşan karbondioksit dolaşım sistemiyle akciğerlere taşınır ve solunum sistemiyle dışarıya atılır. Akciğerlerden karbondioksitin uzaklaştırılması kan pH'ının yedi nokta dört civarında sabit tutulmasında önemli rol oynamaktadır.
Deride bulunan ter bezlerinin salgıladığı ter adı verilen sıvının bileşimi seyreltik idrar gibidir. Ter içerisinde su ile birlikte az miktarda tuz, üre ve ürik asit bulunur. Terleme ile bu atık maddeler uzak, vücuttan uzaklaştırarak boşaltıma katkı sağlar. Arkadaşlar aslında e, burada da yazdığı gibi ter idrarın seyreltilmiş hali. Mesela bir kova e, suyun içerisine bir miktar idrar boşalttığınızda alın size bu terdir arkadaşlar. E, bunu e, ne yapıyoruz? Deri yoluyla e, vücuttan uzaklaştırıyoruz. Evet, karaciğerden devam ediyorum. Amino asitlerin yıkımı sonucu oluşan çok zehirli amonyo, e, ornitin döngüsü adı verilen bir dizi tepkime sonucu daha az zehirli olan üreye çevrilir. Üre amonyağa oranla daha az suyla derişik olarak atılır. Bu durum su kaybını azaltan önemli bir adaptasyondur arkadaşlar. Karaciğerde ilaç kalıntıları, alkol gibi zararlı maddeler daha az zararlı hale getirilir. Sorularımıza devam edelim. Sağlıklı bir insanda gerçekleşen bir soluk alıp verme, iki terleme, üç idrar atımı işlevlerinden hangileri homeostasiyi sağlamaya yöneliktir? Evet, soluk alma vermeyi biliyorsunuz ki akciğerlerle gerçekleştiriyoruz. Akciğerlerle ilgili ne demiştik? İşte hücrelerde karbonhidrat ve yağ metabolizması sonucu oluşan karbondioksitin dolaşım sistemiyle akciğerlere taşındığını ve solunum sistemi ile de dışarı atıldığını söylemiştik. Yine akciğerlerden karbondioksitin uzaklaştırılması ve kanın pH'ının yedi nokta dört civarında sabit tutulmasında önemli rol oynadığını söylemiştik. Yani vücudun e, iç dengesini yani homeostasiyi sağlamaya yöneliktir. İki, terleme, e, terleme de biliyorsunuz ki deriyle e, gerçekleşiyor. Deri içinde yine e, bir önceki slaytımızda deride bulunan ter bezlerinin salgıladığı ter adı verilen sıvının bileşiminin seyreltik aslında bir idrar olduğunu söylemiştik. Ter içerisinde suyla birlikte az miktarda tuzun, ürenin ve ürik asitin bulunduğunu söyledik. Terleme ile de bu atık maddeler vücuttan uzaklaştırılarak boşaltmak. Ee, idrar atımı da ise arkadaşlar zaten biliyorsunuz böbreklerle gerçekleşiyor ve e, homeostasi e, dengede tutmayı sağlamaya yönelik davranıştır. Bu durumda cevabımız bir, iki ve üçtür. Hepsi yani arkadaşlar.
Hormonu ile ilgili bir. Pankreasta ve böbrekte sentezlenir. iki. Kemik iliğini uyararak alyuvar yapımını sağlar. üç. Eksikliği sonucu diyabet ortaya çıkar. dört. Böbrek yetmezliği olan kişilerde sentezi azdır ifadelerinden hangileri doğrudur? Eritropoietin hormonu dokuların yeterli oksijeni alamaması durumunda böbreklerden sentezleniyor arkadaşlar. Yani böbreklerden üretiliyor. Ee, ilk şıkkım e, pankreasta sentezlenmiyor arkadaşlar. Sadece böbrekte sentezleniyor. Bunun için bu şık, e, bu maddeyi eliyoruz. E, eritropoietin hormonu e, kemik iliğinde alyuvar yapımını uyararak kansızlığı önlediğini söylemiştik. Yani kemik iliğini uyararak al yapımı, e, alyuvar yapımını sağlamaktadır. Yani bu maddemiz doğru. Eksikliği sonucu diyabet ortaya çıkar. Böyle bir şeyden bahsedemeyiz. E, böbrek yetmezliği olan kişilerde sentezi azdır. Evet, e, böbrek yetmez, böbreklerden salgılandığı için ya da böbreklerin ürettiği bir hormon olduğu için böbrek yetmezliği durumunda e, doğal olarak hormon da üretilemeyeceği için ya da hormonun üretimi azalacağı için arkadaşlar bu kişilerde bu, bu hormonun sentezi azdır deriz. Yani cevabımız iki ve dörttür arkadaşlar. Glomerulus kılcalları ile ilgili getirici ve götürücü atar damarlar arasında bulunur. iki. Damar boyunca kan basıncı protein ozmotik basıncından yüksektir. üç. Hem süzülme hem de geri emilim olayları gerçekleşir ifadelerinden hangi ilgili e, konumuzu anlatırken getirici ve götürücü atar damarlar arasında bulunduğunu söylemiştik. Yani bu şıkkımız doğru. iki. Damar boyunca kan basıncı protein osmotik basıncından yüksektir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. E, damar boyunca kan basıncı ve protein ozmotik basıncından yüksektir. Hem süzülme hem de geri emilim olayları gerçekleşir diyor. Ee, biz bununla ilgili hatırlarsanız madde geçişinin tek yönlü olduğunu söylemiştik glomerulus kılcallarında. Bu da sadece süzülme ile ilgilidir arkadaşlar. Geri emilimle bir ilgisi yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar.
Sorumuz, idrarın bileşimini sıvının analiz edilmesi en doğru sonucu verir. A. Proksimal tüp. Proksimal tüpün e, bununla bir alakası yok arkadaşlar. B. Distal tüp. Distal tüp ise e, Henle kulpunun devamı olan distal tüp idrar toplama kanalına bağlanır. Yani bunların da herhangi bir ilgisi yoktur. Bowman kapsülü e, glomerulus'tan süzülen kanın nefron kanalcıklarına geçmesini sağlar. Bunun da bununla bir alakası yok. Havuz, e, geriye havuzcuk kalıyor. E, havuzcuk ise idrar toplama kanallarından gelen idrar biriktirilir havuzcuk kısmında. Yani en son idrarın biriktirildiği kısımdan alınan sıvının analiz edilmesi en doğru sonucu vermektedir. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Evet, beşinci sorumuz. Normalden daha fazla su içen e, bir insanın aşağıdaki değişimlerden hangisi gerçekleşmez? A. Nefron kanallarından geri emilen su miktarının azalması. Bu gerçekleşir. B. Fazla miktarda seyreltik idrar oluşması. E, su tüketimi arttıkça seyreltik idrar oluşması da gerçekleşir arkadaşlar. C. Glomerulus kılcallarındaki kan basıncının artması. Yine aynı şekilde glomerulus kılcallarında kan basıncının artması da gerçekleşir. D. İdrardaki üre miktarı yani üre derişiminin artması. Bu da yani kandaki üre miktarının ya da derişiminin artması böbreklerin yeterince çalışmaması anlamına gelir. Mesela işte böbrek taşı gibi, idrar yolu enfeksiyonu gibi pek çok nedene bağlı olarak görülebilir bu. Ee, normalde kandaki üre değeri yedi ya da yirmi miligramdır. Bu değerin üzerindeki değeri yüksek kabul ediyoruz. Ee, kanda üre miktarının fazla olması üremi olarak da adlandırıyoruz. Ee, bu üre değerinin yüksek olması böbrek fonksiyonlarında bir azalmayı işaret etmektedir. Yani e, bir insanın fazla su iç, e, içmesi ya da tüketmesi e, üre derişiminin artmasına sebep olmaz arkadaşlar. Böbreğin süzme hızının artması da yine su, e, içilen su miktarı arttıkça e, böbreğin süzme hızı da artar. Bu yüzden gerçekleşmeyen e, şıkkımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yani idrardaki üre derişimi değişmez diyoruz. E, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.